Merhabalar. Dedeman üstündeyiz. Bu da ben. Şimdi ee, size anlatmak istediğim bazı şeyler var. Bu snowboard'um gördüğünüz üzere. Ee, evet. Ben nasıl snowboard öğrendim? Bununla ilgili bir video çekiyorum. Ee, bir sabah uyandım. Baktım ki snowboard için doğmuşum. Taktım ayağıma snowboard'u. Ve bir baktım, aa snowboard yapıyorum. Böyle bir şey yok. Snowboard gerçekten değişik bir şey. Zor mu? Evet, zor. Ee, en önemli şey bence ekipman arkadaşlar. Öncelikle e, düştüğünüz zaman e, herhangi bir şekilde zarara uğrayabileceğiniz konusunda rahat olmanız gerekiyor. Bunun dışında ben nasıl öğrendim? Kendi başıma öğrendim. Yani demek ki insan kendi başına snowboard öğrenebiliyormuş. Ben en doğal bir örneğim. Arkadaşlar özellikle çok video izledim. Gerçekten çok video izledim. Ee, bu spora yeni başlayacak arkadaşlara birinci tavsiyem, birincinin birinci tavsiyem, kesinlikle koruma ekipmanlarınız olsun. Kasktır, dizliktir, dirsekliktir, elliktir. Bak, bakın. Ben özellikle e, sağ kolumda bir sıkıntı olduğu için özellikle bunu kullanıyorum. E, sırt çantası, sırt çantasının içinde yumuşak bir yastık veya e, sırt koruma ekipmanları da satılıyor. Öncelikle e, düşme korkunuz olmayacak. Düşeceğim korkunuz olmayacak. E, rahat olacaksınız. Bakın e, mesela ben ilk başladığımda çok pişman olmuştum. Bu aynı e, şort gibi giyilen bir e, koruyucu ekipman var. E, rahatlıkla E, düştüğünüzde hani e, kalça ve kuyruk sokumu, özellikle yani ilk düştüğünüzde kuyruk, kuyruk sokumu, bel, çok tehlikeli e, problemlerle karşılaşabilirsiniz. Bunların e, çoğunu egale ettiğimiz şey e, tabii ki e, koruyucu ekipman. Nasıl öğrendim? Arkadaşlar ilk ö, izlediğim videoda öncelikle bağlamayı, tek ayak nasıl bağlanır, e, nasıl yürünür, e, nasıl bağlanırla ilgili tek ayakla işte mesela dağda nasıl yürürsünüz tek ayağınız bağlıyken. Mesela e, tek ayağınızı çıkarttığınızda snowboard'u özellikle e, mesela ön tarafta olmayacak. Ayağınız board'un ön tarafında olmayacak. Tamamen arkada olacak. Ama mesela yokuş yukarı çıktığınızda ise board arkada oluyor ve e, ön taraftan e, ayağınız ön tarafta oluyor. Bu şekilde yürüyorsunuz. Bunlar önemli incelikler. E, öncelikle kaymadan önce e, parmak yani şu ve taban yani topuk yani şu. E, üzerinde nasıl durulur bunu öğrenmek gerekiyor. Yani şu şekilde durabiliyor musunuz? Zaten duruyorsanız kayakta ve snowboard'da en önemli şey zaten duruyorsanız, durabiliyorsanız bu işi çözersiniz. Bir kere düşersiniz, iki kere düşersiniz ama çözersiniz. Ee, bu şekilde bu spor gerçekten çok zevkli. Yani inanılmaz zevkli. Şu karatma hiçbir şeye değişmez. Ee, ben bu spora yani daha önceden kayak yapıyordum. üç sene falan kayak yapıyordum. Kayak yaptığımda açıkçası üç sene sonra snowboard'a geçtiğimde bir daha kayak ayakkabısını ayağıma giymedim. Bu da bir öğrencim. Bu arkadaşa da şu an öğretiyorum.
Hocam merhaba. Sağcı da var Kürşat abi benim hocam okulda.
Merhaba.
Kürşat abi de polis hocam.
Memnun oldum, geliyorum. Ee, şöyle çok sevdiğim için, gerçekten bu spor bana çok eğlenceli geldiği için ee, özellikle insanlara bunu tavsiye ediyorum. Çıkın çıkın board öğrenin diyorum. Bundaki zevk gerçekten hiçbir şeyde yok. Gördüğünüz gibi ya bundaki zevk gerçekten hiçbir şeyde yok yani. İnanılmaz zevkli bir şey. Ha ama en önemli, en büyük sıkıntılardan bir tanesi kayak gibi sağ, sağ ve sola düşmüyorsunuz. Tamamen düştüğünüzde ön veya arkaya düşüyorsunuz. Bu gerçekten büyük bir sıkıntı.
E, bunlara dikkat etmek gerekiyor. E, iyi bir şekilde öğrenmek gerekiyor. Motivasyonunuz ilk başlarda bozulurken dengenizi falan da kaybediyorsunuz. Ama motive, motiveniz kaçsın istemiyorsanız özellikle e, ne yapabilirsiniz? Bir müzik dinleyebilirsiniz. J B L'lerin e, güzel müzik şeyleri var. Genelde onu kullanırlar. Ben kulaklık kullanıyorum. Telefondan açıyorum. E, dinliyorum. Hadi reklam yapayım YouTube müzikten. Çünkü bu videoyu YouTube'a yükleyeceğim. Yani bu şekilde. Spor gerçekten heyecanlı. Gerçekten güzel. Özellikle mesela bol kar. Şu an pistler e, biraz daha şey. E, güzel bir bol kar bulduğunuzda gerçekten şey yapmak istemeyeceksiniz. E, bu sporu gerçekten beğeneceksiniz. İşte böyle.
Palandöken Güney pistindeyiz. Yani Ejder üç bin iki yüzün bir altındaki noktadayız. Şimdi size etrafı göstereyim. Dağın zirvesi. üç bin iki yüz dediğimiz nokta burası. Burası güney pisti. Evet, eğer şuradan, şuradan giderseniz sola doğru. Burası kuzey pisti, çok tehlikeli pist. Fakat e, düz devam ederseniz güney pisti, e, kaya yeni başlamış insanlar için ideal bir pist. Bakalım şehri göstereyim size. Gördüğünüz üzere şehir görünüyor. Evet, kuzey pisti dediğimiz yerden inen kayakçıları eğer görebiliyorsanız buradan iniyorlar. E, buranın inme saati, kuzey pistinin inme saati e, saat on bir ile iki arası. Yani yumuşak oluyor. E, onun dışında bu saatlerde, yani şu an saat dört civarı, bu saatlerde inmenizi tavsiye etmem. Buzlu olabilir. Ki kuzey yüzü zaten. Güneyde bile e, buzlar tutmaya başladı. Harika bir manzara. Evet, herkesi Palandöken'e bekliyoruz.